Rüyada çınar görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çınar görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çınar görmek. Çınar kadri yüce, çevresi ve yakınları çok insana, büyük çınar ağacını yapraklı görmek, devletin ve ülkenin büyümesine, onun dallarını rüzgarda sallanırken görmek, savaşa, çınar ağacının dalı kişinin çocuk ve torunlarına, çınar ağacının altında oturmak devletten. Devamını rüyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.